Oğlum geçmiş olsun, ne oldu?
Çok şükür bir şey yok, dinleniyorum, hava güzel.
Ha öyle öyle olsun da. Dur, sıkıntı yok, köpeklerden kork.
Yok korkmam ben.
Cezaevinde benim çocuk var.
He.
Bakırköy'de, İstanbul'da.
He.
Para göndereceğim, gönderemiyorum.
He.
Oğlum. Postaneye ineyim diyorum da göndereyim bari, ben gitsem gidemiyorum, bulamam oraları.
Lan lan.
Şaşırdım, şaşırdım kaldım.
Ara dolmuş geçmiyor mu burada?
Ya geçiyor da saati değil ki.
Kaç saatte bir mi geçiyor? Saat üç.
Saatte gelir gider, Allah'ını seven alıyor.
Ben müsait olsam götüreyim diyeceğim de nasıl gideceğim burada?
Yok yok oğlum.
Ben rica ederim.
Teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Sen nerelisin?
Aha durdurayım şunu.
Ha, durduralım. Boş, boş da ha. Ulan bir dur ya.
Aha durdu durdu. Tamam sakin.
Şarapçı bunlar ya.
Şarapçı mı?
Şarapçı hep ya. Piçler.
<laughs>
Vallahi billahi ya. Abi şu sırt dolu. İçerler boyuna.
Bu, bu saatte. Saati mi var desene.
Bunların saatleri belli değil ya.
<laughs> Buradan aşağı merkez ne kadar? Kaç kilometre uzak mı?
on kilometre.
on kilometre. Çok güzel oldu.
Ben de burada fındık bahçesinde kalıyorum oğlum.
He, kendi evin mi?
Kendi evim, ev yapmışım.
He, ne güzel.
He.
Buralı mısın?
Buralıyım ben.
Oo, ne
bin dokuz yüz ellide geldik bu memlekete. Evet, Rize'den, Ardeşenliyim ben.
Kardeşim belli zaten şivemde.
He.
Gel bu tarafa gel. Çocuk niye içeride? Hayırdır, ne oldu?
Madde bağımlısı daha şerefsiz, namussuz. Abi buralar hep içkici.
Allah yardımcısı olsun.
Amin. Sen nereliydin?
Ben Orduluyum.
Orada ya.
Hı hı.
Burada da bizden.
Ha böyle geziyorum. Çıktım buradan ta gidiyorum Trabzon'a, Rize'ye kadar.
İyi, iyi, iyi.
Ha motorla gidiyorum.
Ya bu kuvvetli motor bu.
Hı hı.
Oo.
Kuvvetli mi?
Avusturya'dan geliyorlar bunlar ya.
Aynen öyle.
Tabii ya.
Bakalım gideceğim. Ha zaten fındık zamanı da geldi. on on beş gün sonra da fındık toplanacak.
He. Burada neredeyse başladılar yani.
Yok burada daha var, baktım da yerli fındıklar şey daha beyaz.
Kayboldu. Şimdi fındık yandı, haşlandı ya.
Tamam.
Tokuluyor. Bak şimdi burada aşağı bu sirtten, bu sağ taraftan aşağı git. yüz metre git, tena yerler hep içkici. Ya vallahi Karasu'dan buraya takip eyle, yola bak. Bilmiyorsan Kurudere'yi, yol şiş şişeleri takip eyle, gelirsen Kurudere'ye çıkar.
Tamam. Derenin kenarı mı var? Dere kenarında mı içiyorlar yani?
Düzlüklerde, düzlüklerde, böyle gölge yerlerde.
He, düzlüklerde.
Ya bu, bunların saati maati yok ya.
Şey olmaz ya. Saat üç.
Ya yok.
<laughs>
Vallahi ben çok üzülüyorum ya.
Niye üzülüyorsun?
Ya çocuk para istiyor, gönderemiyorum da ya.
Oğlanım.
Yetim çocuk müdür orada ya? Gitsem bak, ben Bakırköy'e önceden yatırmıştım onu. Cezaevi gene oraya gönderdi. Ya almaz ya. Ya dur ya. Bismillah. Hadi.